Evet, şampiyonluk yarışı kızıştı. Malum e, iki şampiyonluk adayı takım e, kazanmasını bildi bu hafta içerisinde otuz sekizinci haftada. Tabii Fenerbahçe'nin maçı henüz oynanmadı. E, biz bunu çektiğimiz sırada oynanmadı. E, o da akşam saatlerinde sekiz buçukta oynanacak. Fenerbahçe Alanya deplasmanında olacak ama biz bir önce Beşiktaş'a bakalım. Önce Beşiktaş'tan başlayalım bakalım lider nasıl bir oyun oynadı. Şimdi baktığımız zaman Beşiktaş'ta e, kaleyi bulan o, kaleye çekilmiş on altı şut var. Yani bunların çoğu da bir pozisyon aslında. Net pozisyonlar. E, oyunu domine eden Beşiktaş var. altmış dakika yaklaşık e, devam eden, oynayan, e, iyi oynayan bir Beşiktaş var. E, özellikle o ilk altmış dakikada. Sonrasında yetmiş beşte Ghezzal'ın bir golü var ki o on beş dakikalık sürede de aslında oyunu da bırakmayan Beşiktaş var. E, belki de o sürede çok fazla domine edemedi. E, ama yine de oyunu bırakmamasını da bildi. Tabii devamında da iki tane gelen gol var. Ardı ardına. Birisi Frik'ten çok muazzam bir gol kesinlikle. E, ancak Rize'ye yetmedi bu iki gol. E, Beşiktaş domine ettiği oyunu almasını bildi. E, keza camiasında biraz strese soksa da o da zaten bildiğimiz Beşiktaş aslında. E, son dakikalarda strese girmeyi seven bir takım Beşiktaş malum biliyorsunuz. Tabii e, ben biraz da şuraya değinmek istiyorum. Sergen Hoca'nın maç sonu açıklamalarına değinmek istiyorum fikstür konusunda. E, Sergen Hoca aslında çok daha haksız değil çünkü iki haftadır, e, iki hafta üst üste yorgun olarak ardı ardına e, sert maçlar oynayacak Beşiktaş. Hatay e, Spor Kulübü'nün yöneticileri kabul etmeyebilirler. Bu olabilir. E, kendi kararları. Ama e, kabul edilmesini ben aslında biraz da beklerdim. E, ama kabul edilmedi dediğim gibi. Evet. Tabii forvet forvetsizlik konusuna geçelim. Biraz orada e, oraya da bak, dikkat etmek lazım. Beşiktaş'ta forvet yok baktığımızda. Cezalı veya sakat ya da Larin oynamadı keza. E, daha doğrusu ilk on birde oynamadı. İki haftadır Gökhan Töre yerine oynuyor. Yani Gökhan Töre e, zaten forvet oynamayı bilmese, e, bilse offside'da da kalmayacak Gökhan Töre. Öyle bir durum var çünkü e, çok başka bir şey çıktı içinden ya. Yani bu, bu kadar yaşına gelmiş ve içinden forvet çıkardı Sergen Yalçın Gökhan Töre'ni baktığımızda. Ve burada şu ayrımı da yapabiliyoruz artık. En azından ben böyle görüyorum. E, Beşiktaş'a e, uzun boylu, işte top saklayabilen bir forvetten çok e, nasıl bir örnek vereyim? Mesela Sergio Agüero örneği verebilirim Manchester City'den. Bu tarz bir forvet çok daha yakışıyor aslında Beşiktaş'ın oyununa baktığımızda. E, top sürmesini bilen, topu dağıtmasını bilen, e, top oy, topla oynamasını bilen bir forvet Beşiktaş'a yarıyor gibi gözüküyor. Keza burada da e, Gökhan Töre çok iş yaradı aslında. Beşiktaş'a iki maçtır harika katkı sağlıyor ki e, golünü de atmış oldu sonunda. E, eski milli takım oyuncumuz. Keza bu performansa da tekrar dönebilir mi? Onu da gör, görürüz ileride. Tabii burada e, Aboubakar varken anlayamıyorduk bunu. Çünkü Aboubakar her türlü pozisyonda oynayabiliyor.
E, santraforda. Topu da saklayabiliyor, topu da sürebiliyor, topu da atabiliyor, her şeyi yapabiliyor. Savunma arkasına kaçabiliyor, her şeyi yapıyor aslında. Bir forvetten istenen her şeyi yapabiliyor. O bakar. E, bunun farkını kimse anlayamıyordu kolay kolay. Ama Larin forvete geçince ve Gökhan Töre forvete de geçince işler değişti. Beşiktaş'ta e, yol ayrımına gelindi baktığımızda. E, tabii yol ayrımından kastım da dediğim gibi Larin mi olacak forvette? E, ilk on birde Gökhan Töre mi? Dediğim gibi Gökhan Töre'nin e, oy, nasıl desem oyun tarzı Beşiktaş'ın hücum bölgesi daha çok yakıştı diyebiliriz aslında. E, tabii lider Beşiktaş puan farkında e, Galatasaray'la korudu. Bakalım Fenerbahçe ile nasıl koruyacak? Bu tabii dediğim gibi bunu da akşam e, göreceğiz diyelim. O zaman bir de Galatasaray'a geçelim. Malum Galatasaray e, zar zor, zor zor olsa da kazanmasını bildi. E, kırk beş artı pardon sekseninci dakikada bulduğu golle kırk beş artı bire geleceğim ben. Çünkü kırk beş artı birde şöyle garip bir olay oldu. Galatasaray maçtaki ilk şutunu çekti. İlk isabetli şutunu çekti. Gedson Fernandes'le. Yani e, sol ceza sahası dışının sol çaprazından uzak uzaktan e, sert bir şuttu kaleye doğru. Kaleci topu çıkarmasını bildi. Yani ilk kale isabetli şutun bu dakikada gelmesi aslında oyunun nasıl oynandığını da az çok bize söyleyebiliyor. Çünkü ilk yarıda çok kısır bir e, maç vardı. Pozisyon yoktu bir kere. Zaten özete baktığınız zaman da e, özellikle ilk yarıda iki takımın yaptığı faulleri göreceksiniz muhtemelen. Yap, ya da daha doğrusu beklenen, faul beklenen pozisyonları göreceksiniz muhtemelen. Çünkü dediğim gibi pozisyon yok ilk yarıda. Kaleyi bulan şut yok. Yani çok kısır bir maçtı. Onun dışında ikinci yarı ne değişti? Fatih Hoca oyuncu değişiklikleri yaptı. Ee, özellikle oyun, bu tarz oynamayı bilen, daha doğrusu yeteneği olan bir Babel'i oyuna soktu. Nedir bu? Ceza sahası dışından çekilen şutlar. Galatasaray ceza sahası içerisine giremeyince, pozisyon bulamayınca e, çareyi ceza sahası dışından şut çekmekte buldu. Keza aslında golde böyle geldi sekseninci dakikada. Babel'in e, bu maçta dört beş defa kaleyi yokladığını gördüm açıkçası. Ve bunlar da tehlikeli sert şutlardı. Bildiğimiz Babel aslında, Ryan Babel'de. Keza bu, bu, bu golde de e, ceza sahası dışından vurduğu sert topta kaleci topu sektirdi ve Emre Akbaba rahat bir gol attı bomboş pozisyonda. E, aslında burada şunu da görmek lazım. Yani şampiyonluğa artık dört hafta kaldı, dört maç kaldı. E, otuz, üç yüz altmış dakika kaldı uzatmaları saymazsak ve Galatasaray sahada bir türlü istediği oyunu veremiyor. Sağlayamıyor. Ee, ben aslında kafa olarak, mental olarak Galatasaray'ın şampiyonluğu bıraktığını söyleyebilirim bu saatten sonra. Hala matematiksel olarak var mı? Kesinlikle var. Çünkü önünde bir Beşiktaş derbisi var. Ee, Beşiktaş'ı en az üç farklı skorla yenerse çift avarajda sahip oluyor Galatasaray. Kendisi aslında oynuyor derbiyi. Ama buna rağmen ben hala ve hala Galatasaray'ın e, geçen hafta da çünkü böyle düşünüyordum. E, ya mental olarak Galatasaray'ın şampiyonluğu bıraktığını söyleyebilirim. Puan farkını korumuş olsa bile. Çünkü oyun olarak hiçbir şey vermiyor aslında. Oyuncuların çoğu e, oynamak istemiyor bir kere. İstek kalmadı. Tabii bunda en büyük sebebi ben yönetim olarak düşünüyorum. Fatih Hoca'nın e, üzerine fazlasıyla yük bindi. Tabii Fatih, Fatih Hoca'nın da kendi e, yarattığı sorunlar olmadı mı? Ol, oldu tabii ki de. Nasıl? E, iyi oynayan Taylan'ı kesmesi, işte Oğulcan'ın da keza kesmesi. Yani iyi oynayan bazı oyuncuları kesti. Muhammed Mustafa keza bu şekilde. E, onları kesmeseydi belki onlar biraz da kalpleri kırılmazdı. Oyun, daha iyi oynarlardı. E, ya bunları düşünüyor insan aslında. Baktığımızda. E, iyi kadro, iyi, iyi on biri, oynayan on biri korusaydı Fatih Hoca, değiştirmeseydi aslında Galatasaray Galatasaray şu an e, daha farklı konuşuyor olabilir belki, özellikle oyun anlamında. Tabii duran toplara bakmak istiyorum ben çünkü Galatasaray'ın e, cüsseli uzun boylu oyuncuları olan bir oyun, takım Galatasaray ve buna rağmen duran topları da etkili kullanamaması, on bir korner kullandı ve hiçbir şekilde etki sağlayamadı. E, gerçekten düşündürücü aslında. Galatasaray'ın kesinlikle e, şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekiyor diyelim. Ve Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de malum e, akşam saatlerinde Alanya deplasmanında çıkacak zorlu bir maç. Şampiyonluk öncesinde, şampiyonluk adına, şampiyonluk yarışı öncesinde e, çok zorlu bir maç. Puan farkı altı oldu. Fener, malum Beşiktaş kazanınca. E, tabii maç eksikliği var Fenerbahçe'nin. Bu maçta ne bekliyoruz? Bu maçtaki en büyük eksiklik de aslında şu. Bekleyim, beklediğimizi biraz da ön plana çıkarabilir burada. E, Fenerbahçe burada hücumda zorlanabilir. Beklentimiz bu. En büyük sebebi de İrfan Can Kahveci cezalı. Bu maçta forma giyemeyecek. E, Fenerbahçe sezonun ikinci yarısında tra- yaptığı transferlerle beraber İrfan Can Kahveci en ön plana çıkan oyunculardan birisi oldu baktığımızda. Ee, Emre, Emre Belözoğlu ile beraber özellikle çok fazla ön plana çıktı. Hücumun sağ bölgesinde e, içeriye doğru kat ederek genelde oynamayı seviyor İrfan. Bunu en azından görüyoruz. Ve keza çok da iyi performans sergiliyor. Ama İrfan'ın eksikliği burada e, kesinlikle e, hissedilecek diye düşünüyorum ben. Bright Osayi Samuel muhtemelen oynayabilir o pozisyonda e, sağ kanatta. Pelkas yine solda e, denenebilir. E, ama ben dediğim gibi burada İrfan'ın eksikliğinin çok büyük olacağını, çok büyük derece hissedileceğini düşünüyorum hücum bölgesinde. Çünkü Osayi Samuel ile İrfan'ın, İrfan Can'ın oyun tarzları bir değil e, baktığımızda. Keza İrfan katkı anlamında, oyuna ver, verdiği katkı anlamında da çok daha fazla işe yaradığını gö- gördük şu ana kadar. E, hem Erol Hoca'nın hem de e, Emre Hoca'nın e, oyun şablonlarında. En azından bunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii bir, bir Rejiden de puan durumunu isteyeceğim. Bakalım puan durumunda e, son durum ne? Onu da hızlı bir şekilde kontrol edelim. Evet, puan durumu da geldi. Beşiktaş şu anda otuz altı maçta yetmiş sekiz puan yaptı. E, dediğim gibi şampiyonluğa sadece dört maç kaldı. Hatta üç maç kaldı şampiyonluğa, öyle diyebiliriz. E, çünkü iki takıma karşı da Galatasaray'da Fenerbahçe'ye karşı da e, ağır avantajları var. Nedir bu? Galatasaray'a karşı altı puanlık bir fark var. Fenerbahçe'ye karşı çift averaj e, şansı var. Çift averajı da ele geçirdi. İki takıma karşı içinde şu an diyebiliriz tabii Galatasaray oynayacak dediğimiz gibi. O ayrı bir konu da. E, Galatasaray yetmiş iki, Fenerbahçe yetmiş iki. E, bakalım. Göreceğiz iki takıma karşı altı puanlık fark. Fenerbahçe'nin maç eksikliği bu akşam belli olacak. O da e, ne olur ne biter. Göreceğiz bunu. O zaman e, bu videodan da bu kadar diyelim. E, ya gelecek videodan ya da artık <laughs> gelecek yayından diyelim. E, görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.